Kıyamet ve Ahiret. Hamd zatının ebedi olduğunu bildiren Allahü Teala'ya olsun. Kendisinden başka bütün varlıkların yok olmalarını diledi. Kâfirleri ve günahkarları kabir azabıyla cezalandıracaktır. Kullarının dünya ve ahiret saadetine kavuşmaları için peygamberleri vasıtasıyla emirlerini ve yasaklarını bildirdi kullarının ahirette azap veya mükafat görmelerini dünyadaki yaptıkları birkaç günlük amellerine bağladı. Ahiret yoluna girip rızasına kavuşmayı seçtiği ve sevdiği kullarına kolay eyledi. Allahü Teala sevgili peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a onun âline ve eshabına salat ve selam eylesin ki onların isimlerini Müslümanlar arasında pek yüksek eyledi. Bilmelisin ki her şeyi dirilten ve öldüren Allahü Teala Ali İmran suresinin 185. ve El Enbiya suresinin 35. ve El Ankebut suresinin 57. ayetinin meale şerifinde her canlı ölümü tadacaktır buyurdu. Bununla alemlerin Üç ölümünü bildirdi. Dünya alemine gelen elbette ölür. Ceberut alemine ve melekût alemine gelenler de elbette ölür. Bunlardan dünya aleminde olanlar Adem oğulları, insanlar ile karada, denizde ve havada olan hayvanlardır. Melekûtî olan yani gözle görülemeyen ikinci alem melekler ile cin sınıflarının bulunduğu alemdir. Ceberuti olan üçüncü alem ki meleklerden seçilenlerin alemidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Haç suresinin 75. ayetinde mealen Allahü Teala meleklerden ve insanlardan peygamberler seçti buyuruldu. İşte bu üçüncü sınıf Ceberut aleminin ehli Kerubiyan, Ruhaniyan, Hamele-i melekleri, ve suradikatı celal ehli olanlardır. Enbiya suresinin 19 ve 20. ayetlerinde mealen Allahü Teala'nın indinde olan öyle melekler vardır ki kendisine ibadette kendilerini beğenmezler ve hiç yorulmazlar. Gece gündüz hep Allahü Teala'yı tesbih ederler, usanmazlar buyrularak bunları bildirmektedir. Allahü Teala onları bu ayet-i kerime ile met buyurmuştur. Bunlar çok şerefli olup cennet bahçelerinde bulunurlar. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiş olup sıfatları anlatılmıştır. Bunlar Cenab-ı Hakk'a yakin oldukları ve bulundukları mekanları cennet olduğu halde yine ölürler. Allahü Teala'ya yakin olmaları ölmelerine mani olmaz. Sana önce dünya ölümünü anlatacağım. Haber vereceğim şeyi dinlemek için kulağını iyi ver ki eğer Allahü Teala'ya ve onun Resulüne kıyamet gününe ve ahirete inanıyorsan sana insanların bir halden diğer bir hale nasıl geçtiklerini nakledip onların hallerini vasıflarını haber vereceğim. Çünkü bu haberler ancak delil ve şahit iledir ki anlatacaklarıma Allahü Teala ve Kur'an-ı Kerim şahittir. Kur'an-ı Kerim ile Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem nakledilen sahih hadisler sözümü tasdik eder. İnsan ölünce dünya hayatı biter. Ahiret hayatı başlar. Ahiret hayatı üç kısımdır. Tekrar dirilinceye kadar kabir hayatıdır sonra kıyamet hayatı, bundan sonra cennet ve cehennem hayatıdır. Bu üçüncü hayat sonsuzdur. Dünyada iyi, faydalı şeyler, kötü, zararlı şeylerle karışıktır. Saadete, rahat ve huzura kavuşmak için hep iyi, faydalı şeyleri yapmak lazımdır. Allahü Teala çok merhametli olduğu için iyi şeyleri kötülerden ayıran bir kuvvet yarattı. Bu kuvvete akıl denir. Temiz ve sağlam olan akıl, bu işini çok iyi yapar, hiç yanılmaz. Günah işlemek, nefse uymak, aklı ve kalbi hasta yapar. İyiyi kötüden ayıramaz. Allahü Teala merhamet ederek bu işi kendi yapmakta, iyi işleri peygamberler vasıtasıyla bildirmekte ve bunları yapmayı emretmektedir. Zararlı şeyleri de bildirip bunları yapmayı yasak etmektedir. Bu emir ve yasaklara din denir. Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği dine İslamiyet denir. Bugün yeryüzünde değiştirilmemiş, bozulmamış tek din vardır. O da İslamiyettir. Rahata kavuşmak için İslamiyete uymak yani Müslüman olmak lazımdır. Müslüman olmak için de hiçbir formaliteye İmama, müftiye gitmeye lüzum yoktur. Önce kalb ile iman etmeli, sonra da İslamiyet'in emir ve yasaklarını öğrenmeli ve yapmalıdır. Sual melekleri, kabre geleler, namazını doğru kıldın mı diyeler, hemen kurtuldun mu sandın ölünce, senin için azap hazır diyeler.